This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Hepinize selamlar dostlar. Yepyeni fc26 videoma daha hoş geldiniz değerli dostlar. Bu videomuzda turnuva maçlarımızı oynayacağız. Biliyorsunuz her hafta bir promo ile beraber turnuvada geliyor etkinlik. Bu turnuvanın Almanca ismi Ultimate Duel 5. 3 tur oynuyorsunuz dostlar. Her turda takımı değiştirmek zorundasınız. Yani oyuncuları aynı oyuncularla oynayamıyorsunuz. 3 turda değişik oyuncuları koyarak oynuyorsunuz. Belli başlı görevleri var. Onlar karşıladığınız takdirde ödülleri kazanıyorsunuz. Şöyle kısaca bir ödüllere de girelim dostlar. Ben biraz da oynadım bugün. Hemen şöyle gösterelim. Evet dostlar, gördüğünüz gibi Ultimate Duel 5, bir de bonus var. Bunların hepsi tamamlanan zaman Podolski'yi veriyor. Şu anda ben 3 tane falan maç oyun kazandım. Burada gördüğünüz gibi 5000 altın veriyor. 85-87 Evo veriyor. Kante altın, yani bu güç altın veriyor. 83-10 ve 85-89 veriyor. Bunlar biten takdirde Podolski'yi alıyorsunuz ve bonusta da tamamlandığınız takdirde 83 artı 10 paketi veriyor dostlar. Tabi biz 3-4 maç oynayacağız. Ödülleri verdiği kadar ödülleri de açacağız dostlar. Bu arada bugün saat 7'den itibaren de bu zamana gelmiş en iyi kampanya oyuncuları Best of kampanya paketleri girmiş oldu. Böylelikle de Haaland, Mbappe gibi gördüğünüz gibi ekranda Vini Junior, Dembele, Yaya Toure gibi kartlar hepsi paketlerde çıkma olasılığı var. Tabii ki şansı olana diyelim dostlar. Dilerseniz ilk maça girelim. İyi seyirler. Evet değerli dostlar, maça girdik. Bakalım inşallah kazanırız. Yani biraz görevler uzun olduğu için dostlar biraz sürüyor açıkçası. Hepsi bu videoda bitmez diye düşünüyorum. Hadi bakalım, iyi seyirler. Zirkzee, Reijnders ve golü yedik. 1-0 dostlar. 2-0 oldu. Evet değerli dostlar, bu maçı yenildik. Devam ediyoruz. Dediğim gibi her turda dostlar kadro değiştiriyoruz. Şimdi kadro değiştirip yeni maça gireceğiz.
Evet değerli dostlar, devam ediyoruz. Son turdaki kadromuz bu şekilde. Haberiniz olsun. Kadroyu dostlar değiştirdik Champions'ta. Değişik kadroyla oynayacağız. Şimdi devam ediyoruz dostlar. İyi seyirler. Evet değerli dostlar, maça girmiş bulunmaktayız. Bu turdan sonra dostlar hakkınız yenileniyor. Videonun başında dediğim gibi bakalım bu maçı kazanalım dostlar. Devam ediyoruz. Aldık. Gullit'e mükemmel pas, Ruud Gullit. Ruud Gullit. Gol! Bir aşırtma, 1-0. Ruud Gullit. Gullit'e. Morgan. Vini Junior'a, Vini Junior. Vini Junior bir çalım. Futre'de kaldı. Futre yerden vurdu. Gol! 2-0. Paulo Futre. Güzel döndük içeride ve golü buluyoruz. Futre. Bir koşuşu var Futre. Gullit'i gördük. Ruud Gullit. Vini Junior'u gördük. Vini Junior. Gelişine vurduk. 3-0. Morgan koşu var. Tekrar Gullit. Güzel bir tiki taka. Morgan. Morgan. Bir plase 90'a. 4-0. Morgan'a tekrar. Morgan. Güzel çektik. Morgan. İki kişiyi yatırdık yere, gol. Evet değerli dostlar, rakip quit attı. Son turu kazandık. Tur yenilendi. Şimdi devam ediyoruz dostlar. Evet değerli dostlar, turun ilk maçına tekrardan girdik. Birkaç maçta oynayıp kapatalım dostlar videoyu. Devam ediyoruz. Değerli dostlar, maça girdik. Hadi bakalım, son maçı güzel oynadık. 5-0 kazandık. Bu cuma dostlar dediğim gibi yarın Thunderstruck promosu geliyor ve Thunderstruck promosuyla beraber de tekrardan turnuva başlayacak. Artık böyle turnuva videolarını da çekeceğim. Başlıyoruz dostlar. Aldık. Morgan. Morgan bomboş. Yaya Toure. Yaya Toure. 1-0 Yaya Toure. Bozukayı vurduk resmen, 1-0 oldu. Morgan. Ya Vieira'ya, Patrick Vieira. Bir aşırtma Patrick Vieira. 2-0. 10 metreden aşırtma yaptık. Rodrigo. Morgan. Morgan.
Morgan bir plase daha ve 3-0. Alexia Morgan. Golü bulan isim. 3-1 oldu dostlar. Tuhaf böyle bir top sekme oldu. <clears throat> Morgan. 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 Ayağının dibinden plaseyi vurduk. 4-1 tam çatala. Valla dostlar rakip golü yiyince maçtan çıkmadı. Sürekli top çeviriyor. Bilginiz olsun. Yine de biz gol atalım. Morgan affetmez. Morgan 5-1. Morgan. Morgan 8-1 Morgan. Değerli dostlar nihayet bitti maç. 5-1'den 13-1 oldu. Rakip çıkmadı. Maalesef her modda böyle oyuncular var dostlar. Turun ilk maçını kazanıyoruz. Devam ediyoruz. Dostlar böylece 5000 coins kazandık. Evet değerli dostlar, girmiş bulunmaktayız maça. Devam ediyoruz. Bakalım rakibin kadrosu inceleyelim derken kendisi de geçti. Başlıyoruz. <laughs> Golü yedik hemen 1-0. Bruno Fernandes. Futre, Futre. Futre bir plase 1-1. Paulo Futre. Vererek kendi kalesine attı dostlar. 2-1. Futre olmadı. Abi yine aynı insana denk geldik ya. Daha deminki adam da böyleydi. Bu da böyle oldu dostlar. Yani adamlar sürekli top çeviriyor. Şuna bak. Abi düzgünce oyna çık sonra ya. Allah Allah. Abi şunu yaptığında baksana dostlar. Adam bildiğin oyunu sömürüyor. Baba. Değerli dostlar nihayet maç bitti. Videoyu durdurmuştum. Şimdi tekrar açtık. Maalesef bu rakip de önceki rakip gibi çıkmadı oyundan. İkinci turda kazandık. Son turun maçına giriyoruz. Değerli dostlar bu maçta kazanırsak 83-10 paketini alacağız. Hadi bakalım ne çıkaracağız. Son maça girelim bakalım. Evet dostlar girdik maça. İyi seyirler şimdiden dostlar. Bunu da kazanırsak dedim ki 83-10 paketini kazanacağız. Hadi bakalım. Vini Junior yerden yuvarladık 1-0. Önümüzü kapatsan da atarız dedik. Ve 1-1 oldu.
Geçen topun saçmalığına bak ya. Evet değerli dostlar. Son maçımızda videoyu burada bitirelim dostlar. Kısa paketler açalım. 2 tane 80-87. Hiçbir şey yok. 85 stiller. Zaten Best of kampanyada bir numara dostlar. Yani hiçbir şey vermiyor. Bir walkout bile yok. Onu da geçtik. Best of kampanya paketlerin içinde ama şu anda bize hiçbir şey çıkmadı. Çıkarsa da kadro ekler oynarız dostlar. Toplam 5 maç falan oynadık. Elimden geldiğince artık değişik değişik videolarda atacağım dostlar. Burada da bu şekilde ödüller var. Evet değerli dostlar, videoyu like ve yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Şu kardeşini desteklerseniz beni çok sevindirirsiniz. Bir sonraki videoya kadar Allah'a emanet olun. Bay bay.